Merhabalar. Soru 1 ile karşınızdayım. Klavyeden 4 öğrencinin her birine 3 ders için not girilmesini sağlayan, tüm sonuçları ekrana yazdıran programın algoritmasını istemiş. Şimdi arkadaşlar, öğrencilerimiz var, bir de derslerimiz var. Şimdi 4 öğrencinin her birine 3 ders. Demek ki bizim şurada şöyle şu şekilde bir matrisimiz var. 4 tane satır, her biri bir öğrenci, 3 tane de sütun. Bunlar da ders. A dersi, işte atıyorum matematik dersi, fizik dersi, kimya dersi. Öğrenci A, öğrenci B, öğrenci C, öğrenci D. Bu da yine 0, 1, 2, 3 şeklinde neyimiz var? Bir dizimiz var. Bizim istediğimiz şey şu. Öğretmen gelecek. Buraya tek tek not girecek. Mesela A öğrencisi şundan X aldı, şundan Y aldı, şundan Z aldı. B öğrencisi şundan K aldı, L aldı, T aldı, atıyorum. Her birini dolduracak. Bizim istediğimiz şey bu. Yani bizim 4x3 türünde bir dizimiz var. Öğretmen gelecek, bu diziyi dolduracak. İstediğimiz şey bu. 0'dan 3'e kadar 1 arttırır demek ne demek? Bizim bu döngümüzün 4 kez döneceği anlamına gelir. 0'ı dahil ettik. 1, 2, 3. Toplamda 4 kez döndü. Neden 4 kez döndük? Öğrenci sayısı 4. Yani tablomun bir tarafı 4 satırlı. Ama şimdi her bir satır için sütunlara da dönmemiz lazım. Artık ikinci bir döngü girdi işin içine. Kaç sütunumuz vardı? 3 sütunumuz vardı. O zaman diyorum ki 3 kez de böyle dönecek. İç içe döngü kurduk. Satırlarımız, sütunlarımız. Her ikisi için de döneceğiz. Tek tek tüm elemanlara ulaşabilmek için. Sonra diyeceğiz ki tüm bu elemanları doldur. Bize klavyeden bir veri ver. Ben de bunları oraya koyayım. Dizi i'ye j. Her bir eleman için tek tek girilen klavye değerini koyuyoruz. Bu kadar. Hemen uygulamaları anlatalım. Yine şöyle çizeceğim. Şura 0, şura 1, şura 2, şura 0, şura 1, şura 2, şurada 3. Tamam mı? Şimdi i burada ne? 0'dan başladık. 3'ten küçük ve eşit mi? Evet. İçeri girdim. J burada ne? 0. 2'den küçük ve eşit mi? Evet. İçeri girdim. X diye bir değer aldım. Atıyorum ben 5 değeri girdim. Klavyeden 5 değeri. Dizi i'ye j. I neydi? 0. J neydi? 0. Dizi 0'a 0. Yani şurası, şu alan 0'a 0 bu alandır. Ne olsun? X olsun. Yani 5 olsun. Bakın içeriye bir tane 5 yazısını koydum. Atadım. Bir atama işlemi yaptım.
Daha sonra şuradan geri döndüm. J burada 1 arttı. Şuradan dolayı. J 1 arttı. 2'den küçük ve eşit mi? Evet. Bir daha içeri girdim. X'i tekrar girdim. Bu kez de atıyorum 7 girdim. Ya da ben bunları rastgele girmeyeyim. 5 yerine 1 girmiş olayım. Hani ilk girdiğim elemandan aklımıza gelsin. Buraya 1 girmiş olayım. Şimdi 2 girmiş olayım. Bunu sadece daha iyi göresiniz diye yapıyorum. Dizi i'miz 0'dı, j'miz 1'di. 0'a 1 neresi? 0 burası, 1 de burası. 0, 1. Buraya 2 girdim. Geri buraya döndüm. J yine 1 arttı. J 2 oldu. 2 küçük eşit 2 midir? Evet. Tekrar içeri girdim. X'e 3 girdim atıyorum. I kaçtı? 0'dı. J kaçtı? 2 idi. 0'a 2. Neresi? Burası. Buraya artık ne girmiş oldum? 3 girmiş oldum. Sonra geldim. J'yi yine 1 arttırdım. J ne oldu? 3 oldu. 3 küçük eşittir 2 midir? Hayır. O zaman döngüden çıktım. Ama tekrar bir döngüye girdim. Bu eski döngüme devam ediyorum. Burada i'yi ne yaptım? 1 artırdım. I 1 arttı. 3'ten küçük veya eşit mi? Evet. Döngüye tekrar girdim. Yeni döngüyü tekrar oluşturdum. J'ye yine yeniden 0 değeri verdim. 2'den küçük veya eşit mi? Evet. Tekrar içeri girdim. X'e 4 değeri verdim. Atıyorum. İ'miz neydi? 1. J'miz neydi? 0. 1'e 0. Yani burası. Kaç oldu? 4 oldu. Tekrardan başa geldim. J'miz 1 arttı burada. 1 küçük eşit 2 midir? Evet. X'e ben 5 değeri verdim. Buraya geldim. Burada J'miz artık 1 oldu. Dizi 1'e 1. 1'e 1. Tam olarak şuraya gösteriyor. Kaç oldu? 5 oldu. Buraya bu atamayı yaptım. Aynı bu şekilde her birini yapacağız. 6 olacak, 7 olacak, 8 olacak, 9 olacak. Böyle böyle gidecek. O bakımdan şu yapıyı aklınızda bulundurun arkadaşlar. Dizinin satırı için satır sayısı kadar dönecek kadar bir döngü, dizinin sütun sayısı kadar dönecek bir döngü yaparsanız diziyi tıpkı şu şekilde dolanırsınız zikzak şeklinde. Tamam, tüm diziyi doldurdum. Şimdi bunları ekrana yazdıracağım. Bakın, yine aynı yapıyı kuruyorum. Tüm diziyi böyle tek tek zikzak şeklinde görebileyim diye. Yapıyı kuruyorum. Bu kez bir işlem yaptıracağımda sadece dizi i'ye j'yi ekrana yazdırıyorum. Hepsi bu. İşler ne kadar basitleşti gördünüz mü? Bir sonraki derste yeni bir örnekle devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.